Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eyvallah kardeşim, kaybeden olmayan yarışmadan geliyoruz. Araba hediye etmek istiyoruz sana. Köpeğin de var, gayet tatlı.
Teşekkür ederim.
Ee, adın neydi?
Hasan Can.
Hasancan.
Evet.
Kardeşim gelir misin? Gelebilir misin?
Tabii abi.
Bu gıcır gıcır kardeşim. Yenidir. Çok az kullanılmıştır. Sıfıra yakın. Bu arabayı sana vermek istiyorum. Arabanın anahtarını bunun içine koyuyorum. Sana sorular soracağım.
Evet.
Bildiğin takdirde bu kutuyu sana atacağım. Yakalarsan senindir.
Tamam abi.
Bu oyun bu.
Kolay. Tamam.
Okey mi?
Evet okey abi.
Nasıl? İyisin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eyvallah. İzmirlisin.
İzmirliyim abi.
Buralısın. Nerede İzmir'de?
Kahramanlar Alsancak'ta oturuyorum abi. Evet.
Alsancak'ta direkt. O iyi. Başlayalım o zaman. Tamam, hayırlı olsun.
Başlayalım abi.
Gel abi. Kardeşim ilk sorumuzu soruyoruz. Seninle ilgili umarım ki bileceksin. Sence çekirdek mi çiğdem mi?
Çiğdem abi.
Çiğdem mi?
Çiğdem abi.
Çiğdem ama bildin. Bildin kardeşim. Atıyorum, hazır mısın?
Tabii.
Yakala abi. Kardeşim yani köp köpeğin daha iyi tutuyordu kardeşim.
Abi böyle atılmaz ama yani.
Biraz ama atik olman lazım.
Abi böyle atılmaz ama.
Ne yapayım kardeşim?
Abi atsan tutardım, yere atıyorsun.
Tamam kusura bakma. İki soru daha soracağım zaten de. Yani köpeğin daha çok hamle yaptı ama. Birazcık arabayı o mu kullanacak anlamadım ki ben kardeşim.
Bir de abi yere atıyorsun. Abi sen yere attın, kutuyu yere atıyorsun yani. Bana doğru atsan tutarım zaten.
Yani normal attım. Sen tutamadın gibi geldi ama ben mi yanlışım?
Tamam bir daha deneyelim o zaman.
Ben, yanlışım mı?
Tabii abi yanlış yere, yere atıyorsun yani.
Tamam kardeşim kusura bakma. Bir tane daha atacağım.
Tamam.
İkinci soruyu soruyorum. Daha basit.
Tamam abi.
İzmir'in neyi meşhurdur?
Boyoz abi.
Boyoz, tamam. Yok böyle bir boyoz diye bağırıyorlar hatta. Duyuyorum Alsancak'ta.
Yani öyle sayılır.
Tamam. Atıyorum abi.
Tamam abi.
Tam boyu boyuna atıyorum.
Tamam abi.
Kardeşim yakalayamadın yalnız.
Abi sen <laughs> geçiyorsun benimle.
Yakalayamadın abi.
Abi oraya nasıl, ben nasıl zıplayacağım oraya yani?
Kardeşim uçman lazım yani. Sana ben bedavaya araba veriyorum. Ne bekliyorsun ki kardeşim?
İyi de abi ben oraya nasıl gideceğim? Sen ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Bu, bu ne yapıyor? Bu kendini ne yaptı?
Sana ne oğlum, benim değil mi köpek? İstediğini yapar. Sahibiyim sonuçta yani. Kendini sevdirmeye çalışıyor hayvan.
Jiletle mi besliyorsun kardeşim bu sen bu hayvanı?
Abi sen
Vallahi hayvan yurtlarını ararım seni hemen. Hayvan haklarını ararım.
Abi hayvanın her şeyi aşısı falan tam hayvan yanıma gelmiş benim şey yapıyor.
Sen tuhafsın biraz ha.
Ne tuhafım, sen dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Kardeşim sana ben kutu atıyorum. Araba anahtarını yakala kardeşim.
Abi kutuyu buraya atıyorsun. Nasıl tutayım ben o kutuyu?
Uzan kolunu, kolun uzanmıyor mu? Yükselemiyor musun?
Abi.
Deve gibi boyun var, kusura bakma da yani.
Abi dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Bana öyle yükselme ha.
Ne diyorsun ya sen?
Tam bir tane daha atacağım. Atayım mı bir tane daha?
Atacaksın tabii hakkımızı yani burada yapacağız yani bir şeyler ama oraya atıyorsun.
Edeyim mi?
Nasıl alacağız yani biz kutuyu?
Senin köpeğini alırım elinden ha.
Köpeğimi elinden alacaksın.
Evet.
Denesene bir.
Ayıp ediyorsun ha.
Denesene bir.
Sunuculuk yapıyorum burada ben böyle şimdi.
Almayı denesene elinden bir köpeği sen benim bir. Hadi bekliyorum. Buradayım ben.
Tamam tamam yükselmeyelim lütfen. Bir tane daha atacağım abi, tamam. Burada ben yarışma yapıyorum. Sana bedava araba vermek istiyorum.
Abi yarışma yapıyorsun, güzel, hoş da sen hani arabayı vermeye çalışıyorsun fakat kutuyu böyle atıyorsun.
Yapımcımız araba saçıyor.
Ben o kutuyu nasıl tutabilirim ki yani?
Fakat sen beni yanlış anlıyorsun dostum. Öyle söyleyeyim, sen öyle anla. Bir tane daha atacağım ama. Söz veriyorum. Son bir tane daha soru soruyorum. Daha dikkatli atacağım.
Sor abi.
Kusura bakma. Olur mu?
Tamam abi de böyle yukarıya atma yalnız.
Tamam. Türkiye'nin en güzel kızları hangi şehirde yaşıyordur?
İzmir abi.
İzmir. Tebrik ediyorum kardeşim. Vallahi helal olsun sana. Adın neydi?
Hasancan.
Hasancan. Doğru. Ben de söyledim Hasancan. Hasancan tebrikler Hasancan.
Hasancan.
Abi kavga mı istiyorsun sen? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Sen kavga mı istiyorsun?
Abi fark etmez benim için de yani. Oraya atıyorsun, buraya atıyorsun. Yok köpeğini şikayet ederim senin. Hayırdır ya?
Ben sana araba vereceğim. Şu an soruyu da bildin. Değerini bil. Tamam mı? Sonuçta burada yüz kişi geliyor benimle yarışma için. Seni aldım. Değerini bil. Özel olduğunu hisset. Sana ben bunu vereceğim. Sana istiyorsan sana vereyim arabanın anahtarını. Bin git o zaman sen.
Ya abi benim amacım o değil.
Hiç yarışma.
Bir yarışma yapıyorsun, kutuyu oraya buraya atıyorsun.
Araba için kendini bu kadar bozma.
Sen ne diyorsun araba maraba filan, hayırdır sana ya?
Bindiririm seni arabama şimdi. Tamam, atacağım bunu. Bitti. Tamam. Atacağım bunu. Dikkatli al. Al. Atıyorum, dikkatli al. Hasancan biraz açılır mısın kardeşim?
Açılalım abi tabii.
Tamam. Atıyorum.
At abi.
Yakala bunu ama.
Tamam abi.
Tamam. Geliyor abi. Kardeşim.
Abi sen dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Tamam kardeşim dur, sakin ol.
Ha? Dalga mı geçiyorsun sen?
Dur kardeşim de köpeği. Dur, ne yapıyorsun abi?
Ne istiyorsun sen? Açalım mı illa ağzını mı açalım burada? Hayırdır?
Senin delikanlılığın bu mu kardeşim? Birebir teke tek de gel. Kafe, kafes dövüşünde gel o zaman sen.
Fark etmez abi. Kapışalım abi, sıkıntı yok benim için yani.
Ka Köpeğini niye salıyorsun Zeus'u?
Gidere gider.
Zeus'muş adı.
Evet Zeus, sen ne? Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Bu arabayı vereceğimi düşünmüyor musun?
Düşünmüyorum, hiçbir şekilde düşünmüyorum yani. Böyle kime atsın, bunu kim tutacak yani?
Ta atacağım. Delikanlı.
Tamam izliyorum, bekliyorum burada. Hadi bekliyorum burada.
Tamam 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 tamam.
Tamam.
Bakar mısın abim?
Buyur kardeş.
Abi nasılsın, iyisin?
İyiyim sağ ol, hamdolsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Sen nasıl gidiyor?
Abi arkadaşlar gerildik. Bir yarışma yapıyorum.
Ne oldu?
Sana bu kartonu atıyorum yarışmada.
Evet.
Sana sorular soruyorum.
Süper.
Bilirsen bu kartonu atıyorum.
Abi yalan söylüyor ya.
Yakalarsan.
Nasıl yalan?
Yalan oraya buraya atıyor, önüne atıyor, almaya çalış diyor. Arabayı ondan sonra şey diyor, ben vereceğim bu arabayı diyor.
Ne arabası?
Ha kardeşim bu arabayı sana vereceğim kardeşim.
Ne arabası?
Gıcır gıcır. Sana soru soruyorum. Tamam, yarışmadayız şu anda. Kamera orada. Gördün.
Allah merhaba.
Tamam. Sana soru soruyorum. Bildiğin takdirde kartonu atıyorum. Bunu tutuyorsun. İçinde araba anahtarı var bunun.
Üf.
Sonra biniyorsun gidiyorsun. Başka bir şey yok.
Yalan, yalan
Bu kadar.
Bu kadar.
söylüyor abi ya, inanma bence.
Sen yapamadın mı?
Abi yapamadın değil, oraya buraya atıyor. Ondan sonra bekliyor benden.
Yuh sana be.
Nasıl küfür ediyorsun? Niye küfür ediyorsun ya?
Abi sen <laughs> içiyorsun bende de çünkü ondan dolayı yani.
Dur kardeş, bizim şeyimize mani olma ya. Kısmetimize mani olma.
Abi yalan söylüyor, kısmet kısmet yok öyle bir şey ya.
Rüyamda da araba gördüm ya. Kısmete bak ya.
Vallahi mi?
Vallahi.
Vallahi hayır, hayır olsun.
Çok iyi ya.
Hayır olsun. Kardeşim ondan vuracağım seni.
Evet.
Ondan.
Ne biçim konuşuyorsun ya, ondan bundan vuracağım falan diye.
Tamam kardeşim bir dur, sakin ol. Hani kötü kötü değil, yarışma yarışma bu ya.
Adam akıllı konuşuyor o zaman. Tam yarışma da ondan bundan kime hayırdır ya.
Yarışma. Tamam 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 dur abi, sakin ol. Bu köpek Zeus'muş. Çok tatlı.
Evet. Zeus yazıyor.
Aynı Zeus yazıyor. Zeus'un cinsi ne?
Rottweiler.
Doğru mu?
Doğru abi.
Vallahi helal olsun be abim benim.
Çok iyi ya. Bildim.
Bildin.
Alıyor muyum arabayı?
Al.
Abi inanma şimdi oraya buraya atacak, izle bak görürsün.
Hadi bakalım. Yakala.
At abi.
Hop. Of. Attı.
Sen <laughs> geçiyorsun benimle.
Abi aldı işte adam.
Aldın mı?
Ne demek aldın, neye aldın ya?
Aldın abi, bas git.
Hayır ya, yok öyle bir şey.
Hayırlı olsun.
Abi yok öyle bir şey
Teşekkür ederim.
Abi görüşürüz.
ya.
Bir dakika dur, yalan olmasın. Para.
Anahtar orada. Orada abi aldı.
Abi adama nasıl atıyorsun, bana nasıl atıyorsun ya?
Aynı attım. Dalga geçiyor.
Kardeş.
Tamam.
Abi sen hayırdır ya?
Araba ya.
Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Dalga mı geçiyorsunuz siz?
Abi al, aldı abi arabayı.
Hayır hayır, yok öyle bir şey ya.
Arabayı aldı abi.
Abi in aşağı, yok öyle bir şey.
Abi ne yapalım şimdi, herif gidiyor.
Abi yok öyle bir şey, in aşağı.
Dur abi dur.
Kardeş dur, emniyet.
Müsaade et abi, ne yapıyorsun sen ya?
Abi ne müsaade et, öyle bir şey olabilir mi ya?
Adam aldı abi arabayı. Ben ne yapayım?
Yok abi, abi in aşağı in. Abi aşağı in, yok öyle bir şey. Abi tekte adam nasıl önüne attır adamın ya?
Abi ben ne yapayım şimdi, adama sordum. O da bildi. Attım işte abi.
Abi öyle bir şey olamaz.
Hasancan ayıp ediyorsun, adam aldı işte.
Abi ne ayıp edeceğim ya.
Abi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
İn aşağı in.
Geçmiş olsun.
Abi in aşağı.
Allah.
Hasan in aşağı.
Dur, dur abi ne yapıyorsunuz? Kardeşim ne yapıyorsun?
Abi dalga mı geçiyorsunuz siz ya?
Sen ne yapıyorsun köpeğe adama şey yapıyorsun ya?
Siz dalga mı geçiyorsunuz benimle? Nasıl?
Adam gitti.
Abi öyle bir şey olabilir mi? Adama attın böyle eline geldi. Ne yapıyorsun sen ya? Bak ben bayağı sinir olmaya başladım şu an ha.
Abi benim yapacağım bir şey yok yani bana şey yapma da.
Ne yapıyorsun sen ya?
Abi ben ne yapayım? Aldı adam arabayı.
Abi adamın önüne attın ya. Böyle verirsen ben de tutarım yani.
Yani sana da öyle attım, aynı attım.
Abi ne demek aynı attın ya? Dalga mı geçiyorsun sen ya?
Kardeşim aynı atmadım mı?
Atmadın abi.
Ama aldı bu.
Abi bak sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Söyle, söyle Hasancan.
Bak ben bayağı şu an...
Kardeşim bak bana deminden beri ses çıkartmıyoruz sana. Kibar kibar konuşuyoruz tamam mı? Kibar kibar konuşuyoruz da böyle bir şey yok ya.
Sen dalga geçiyorsun ondan sonra karşıma geçmişsin diyorsun ki arabayı adam kazandı.
Tamam bizi sal Hasancan.
Ne demekse salmıyorum, öyle bir şey yok ya.
Gidiyor, gideceğiz, gideceğiz biz kardeşim. Sal bizi, sal bizi.
Yok öyle bir şey. Abicim yok öyle bir...
Sal bizi kardeşim, sal beni.
Abi salayım mı köpeğinle onu mu istiyorsun?
Gidelim. Sal seni, köpeği değil beni sal.
Öyle bir şey yok. Öyle bir öyle gitmek yok.
Beni sal gidiyoruz biz.
Yok öyle bir şey.
Ne ya? Polis ararım ben böyle bir şey hayatımda görmedim.
Gidin de. Ara lan polisi, istediğini ara ya. Hayır ya. Geçiyorsun sen.
Ben böyle bir şey hayatımda görmedim kardeşim.
Ne demek görmedin ya?
Bu ne yapıyor şimdi böyle üstümüze saldırıyor?
Atıyorsun. Sen dalga geçiyorsun benimle.
Ediyorum lan. Ne yapacaksın?
Oğlum ne? <laughs> Allah Allah çattık. Oğlum hasta mısın sen?
Hastayım ben.
Zeus. Bak oğlum salarım köpeği üzerine.
Ben de köpeğim.
Allah ruh hasta mısın sen dayı? Oğlum bak ben de böyle... Ne yapıyorsun oğlum lan? Hoş manyak mısın sen? Çok pis döverim bak seni burada. Senin amacın ne ya? Köpek köpek hareketler yapıyorsun burada ya.
Bana artistlik yapma.
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Hayvanım ben.
Zeus kim lan bu?
Dur dur dur. Şaka şaka. Kamera şakası dur. Dur. Dur kanka şaka kamera şakası.
Abi ne yapıyorsun? Ne şakası ya?
Dur kamera şakası dur. Dur araba kimseye vermedik abi. Abi abim geldi abim geldi. Kanka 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 kanka. Bak abim öz abim. Gel abi gel. Gel abi. Vallahi kusura bakma.
Abi böyle şaka mı oldu? Yaptığın muhabbete bak ya.
Vallahi. Kusura bakma be. İ, i.
Abi sen kusura bakma, özür dilerim.
Gel abi.
Şş, tamam.
Dur dur sakin ol.
Dur oğlum.
Zeus sakin ol. Bizim ekipten sana böyle bir saçma bir şaka yapalım istedik.
Geçmiş olsun.
Arabayı kimseye vermiyoruz.
Abi zaten ya abi yapılır mı böyle şaka Allah aşkına ya?
Hani abimdi. <laughs> Ama harbiden ağzı olmasa ısıracaktı kardeşim.
Abi zaten bir ara düşündüm dedim çıkartayım yani, dalga mı geçiyor, hareketler yapıyorsun böyle şeyler, bayağı sinirlendim ya.
Değil mi? <laughs> Vallahi kusura bakma kardeşim ya. Vallahi.
Abi
Abi nasıl? Sinirli, çok sinirliydi bu arada.
Ama normal yani. Araba gitti ya.
Değil mi? Değil mi?
Şansa bak.
abi yani bir yarışma, evet ben de bir ümitle biliyorsunuz şey yaptım ama fakat böyle bir şey olunca abi ne yapıyorsun ya?
Evet. Bir şey olmaz. <laughs> Vallahi. İyi misin ya kardeşim?
Abi çok sinirlendim ya, gerçekten çok sinirlendim yani.
Hasancan. Vallahi kusura bakma. Eyvallah. Vallahi kusura bakma ya. İyiyiz değil mi?
Eyvallah abi, iyiyiz iyiyiz abi, problem yok.
İyiyiz. İyiyiz. Hakkını helal eder misin?
Helal olsun abi.
Eyvallah. Tekrar kusura bakma.
Geçmiş olsun.
Vallahi. E, bu video yayınlanacak da yayınlanmasına izin verir misin kardeşim?
Tamam dur oğlum. Yayınlansın abi, yayınlansın.
Eyvallah. Tekrardan kusura bakma kardeşim ya.
Eyvallah.
İyi bak kendinize. Zeus Bey, hoşça kal. Abi görüşürüz. Eyvallah, sağ olasın.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Eyvallah.
Şaka mısın lan sen?
Ne diyorsun kardeşim ya?
Ne yiyorsun lan sen?
Soğan.
Ne?
Soğan.
Soğan yenir mi lan?
Ne yiyeceğiz kardeşim? Soğan yiyoruz işte.
Lan git çimene ye daha iyi amına koyayım. Ne yapıyorsun sen ya?
Çimeni de yerim kardeşim. Seni bile yerim ha.
Ne yap? Nereden çıktın sen?
Zoruna mı gitti?
Gitti.
Mağarada kaldım ben, açtım tamam mı kardeşim, ben soğan buldum.
Belli. Belli.
Bu soğanı ben kendim yaptım kendim.
Belli.
Tarlamdan çıktı.
Belli zaten. Hayvan gibi kokuyorsun, bir yandan uzaklaşırsan, uzaklaşırsan mutlu olurum kardeşim.
Zoruna mı gitti? Ne kokuyorsun ya?
Ya hohlama yüzüme, bak yandan çekilirsen çok mutlu olurum, haberin olsun.
Ne kokuyorsun ya? Bana niye dokunuyorsun, elliyorsun kardeşim?
Ya hayır, sen yandan bir çekil, çok mutlu olacağım ben, haberin olsun.
Ne oluyor?
Ya şu an sen muhatap olmak istemiyorum, kokuyorsun.
Soğan yemem hoşuna mı gitti?
Midemi bulandırıyorsun, midemi bulandırıyorsun.
Bana öyle şey yapma ha.
Çek.
Yürü git, bana dokunma öyle. Sakın.
Lan el kol yapma, çek git lan şuradan.
Tamam.
Midemi bulandırıyorsun, çek git yanımdan, asabımı bozma benim.
Kardeşim ben sana dokundum mu? Soğan yiyorum burada.
Lan daha ne yapacaksın? Küfür etsen, anama sövsen daha iyi lan.
Tamam bana şey yapma.
Lan siktir git şuradan amına koydum. Lan git amına koydum.
Soğan Soğan yiyorum burada.
Lan elime geldi, elime bulaştırdın amına.
Soğan yiyorum burada.
Lan siktir git, soğanla atacağım şimdi lan.
Bana yapma.
Lan amına koydurtacağım.
Ne yapıyorsun sen?
Siktir git lan şuradan.
Dur sakin ol.
Siktir git şuradan amına koydurtma.
Dur sakin ol, ne yapıyorsun?
Lan ne sakin olacağım, elime bula bulaştırdın her yerime ya.
Sen soğan yiyorum şu an ben.
Lan gelmiş mi kafa dinliyorum burada, sakin diye gel bulmuşum burayı. Gelmiş ama soğan yiyorsun burada.
Tamam soğan sen hiç yemiyor musun?
Yemiyorum.
Cücüğü bak, cücüğü var.
Yemiyorum. Cücüne falan sokturtma şimdi.
Cücüğü var, cücüğü.
Ya sokturtma cücüne, kalk git şuradan.
Sen cücüğü yedirin mi cücüğünü?
Ya cücüne sokturtma bana, git şuradan ya.
Sen hasta mısın kardeşim ya?
Lan sen hasta mısın? Soğan yiyorsun yanımda ya.
Sen arızalısın ha.
Şapur şupur. Lan sen mi ben mi şapur şupur soğan yiyorsun yanımda ha.
He?
Farkında değilsin herhalde.
Ne, ne olacak?
Lan manyak gibi kokuyorsun lan.
Sen kuru fasulye yemiyor musun, kuru fasulye?
Ya kar... Abim canım benim, gider misin?
Zartap. Bir şey söyleyeceğim. Sen hiç soğan yedin mi?
Ben yiyorum da böyle bölüyorum falan böyle.
Böyle vur, vuruyor musun?
Böyle vur. <laughs> Abim benim bak, ben iğreniyorum bak. İğrendim, kokuyorsun. Soğana vuruyorsun.
Sen soğan kokuyorum. Ben bir şey söyleyeceğim.
Ya abim canımın içi benim.
Ben şu an ne yiyorum?
Ha söyle. Soğan.
Ne kokuyorum?
Soğan.
Tebrik ediyorum kardeşim.
<laughs> Eyvallah abim.
Vallahi on puanlık soru ha. Vallahi tebrik ederim kardeşim ya.
Eyvallah. Tamam, bitti mi sorun?
Defol git.
Bitti mi? Sen siktir git lan.
Defol git. Kardeşim bana öyle şey yapma. Soğanla konuş ha. Benden konuşma ha. Benden konuşma, soğanla konuş. Merhaba agresif abi. Merhabalar. Sen adam adam olsan soğan yersin.
Soğanla konuşuyorum. Bak adam ol.
Soğanın gücünü.
Bak.
<laughs> Gözün yaşardı zaten.
Siktir git artık, başımdan çekil git artık, bitti yani.
Kamera şakası dur. Dur.
Ne?
Kamera şakası. Kamera şakası dur.
Kamera şakası mı?
Kardeşim kusura bakma. Çok özür dilerim senden.
Abi.
Hakkını helal eder misin kardeşim?
Özel. Hayır, helal olsun abim. Sen de evet.
Ama soğan hakikaten cildi güzelleştiriyor ama gözü de yaşartıyormuş.
Soğan.
Vallahi çok özür dilerim kardeşim senden.
Soğan. Abi estağfurullah, sıkıntı yok.
Ama soğan ye.
Sen bir daha yeme boş.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Yiyeceksen böyle yeme bir daha. <laughs> Yerine tabii, sıkıntı yok ya.
Bu video yayınlanabilir mi? Eyvallah.
İzin veriyorum.
Çok iyi bak kendine. Görüşürüz.
Eyvallah sen de abi.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Adamsın.